Bugün Almanya'nın e, Darmstadt kentindeyiz. Bursa'nın kardeş kenti olan bu şehirde çok önemli bir konuğumuz var. O da Türk Edebiyatı'nın yaşayan önemli abide isimlerinden, sözün en yalın, en arı, en duru biçimiyle çok şeyi anlatmasını beceren ve bunu da şiir tadında topluma sunan ve yüreklere kazınmış ismi ve şiirleriyle bugün hala aramızda yaşayan bir isim. O dizeleri e, vücuda getiren, bizlerle buluşturan, çoğumuzun ifade edemediği duygularımıza ayna olan ustayı gerçekten kıskandım. Böylesi bir şiiri ben yazmalıydım diye kendi kendime de yakındım, sitem ettim. Kıskandığımı söylediğim insan kimdir diye belki merak edersiniz. O aşkın şairi, o sözün en yakışıklı şövalyesi ve Türkçeyi en güzel kullanan ender yazarlardan, şairlerden birisi Sayın Profesör Doktor Ataol Behramoğlu. Ataol Behramoğlu'nun bir şiirinden söz etmiştim. Aşk iki kişiliktir demiştim. Şimdi kendi hoşgörüsüne ve iznini de alarak paylaşmak istediğim şiiri mutlaka size de bir şeyler hatırlatacağı inancıyla buradan bir şekilde paylaşmak istiyorum. Umarım onun istediği şekilde yorumlamış olurum. Aşk iki kişiliktir diyor büyük usta. Aşk iki kişiliktir. Değişir yönü rüzgarın, solar ansızın yapraklar, şaşırır yolunu denizde gemi, boşuna bir liman arar. Gülüşü bir yabancının çalmıştır senden sevdiğini, İçinde biriken zehir sadece kendini öldürecektir. Ölümdür, ölüm yaşanan tek başına, aşk ise iki kişiliktir. Bir anı bile kalmamıştır geceler boyu sevişmelerden. Binlerce yıl uzaklardadır, binlerce kez dokunduğun ten. Yazabileceğin şiirler çoktan yazılıp bitmiştir. Ölümdür, ölüm yaşanan tek başına. Aşk, aşk ise iki kişiliktir.
Avutamaz olur artık seni bildiğin şarkılar, boşanır keder zincirlerinden, sular tersine tersin akar. Bir hançer gibi çeksen de sevgini, onu ancak öldürmeye yarar. Uçarı kuşu sevdanın alıp başını gitmiştir. Ölümdür ölüm yaşanan tek başına, aşk, aşk iki kişiliktir. Yitik bir ezgisin sadece, tüketilmiş ve düşmüş gözden. Düşlerinde bir çocuk hıçkırır gece camlara sürtünürken. Çünkü hiçbir kelebek tek başına yaşamaz sevdasını, severken hiçbir böcek, hiçbir kuş yalnız değildir. Ölümdür ölüm yaşanan tek başına, aşk, aşk iki kişiliktir. Yüreğine sağlık diyoruz değerli ozanımız, düşünürümüz Ataol Behramoğlu'na. Değerli ozanımız Ataol Behramoğlu'na teşekkür ediyoruz ve sözü şimdi kendisine bırakıyoruz.
Canbolat, Canbolat dostumuz. Aşk İki Kişiliktir okudu. Güzel de okudu. O bana bir şey hatırlattı. Yaşar Kemal Nazım Hikmet'le Moskova'da karşılaştığında bir anısını anlatmış. O da şu. Diyor ki, <clears throat> Mehmet Hocam dinle, seninle alakalı biraz söyleyeceğim şey. Şimdi <laughs> diyor ki Yaşar Kemal, Toros'ta, Toroslarda, dağlarda gezerken diyor, bir çoban diyor, senin adını da bilmeden senin bir şiirini okudu diyor. Çoban. O da şu. <clears throat> Bugün pazar, bugün ilk defa beni güneşe çıkardılar. Bunu okudu diyor. Biraz diyor değiştirerek okudu diyor. Ama fena değildi diyor. Şimdi Nazım soruyor. Hangimizinki güzel? Onun okuduğu mu daha güzel? Benim şiirim mi daha güzel? Yaşar Kemal demiş ki biraz onunki güzel, biraz seninki güzel. Yani şimdi sevgili Mehmet kardeşim benim, seçkin arkadaşım, şiiri biraz değiştirdi. O kendi duygularına göre hani ölümdür yaşanan, ölümdür, ölümdür yaşanan, yani vurgular yaptı. Bazı yerlerde onunki güzel, bazı yerlerde benimki güzel. Yani <laughs> o da Ben onu hatırladım. Şimdi sevgili arkadaşlar, Frankfurt'a geldim. Frankfurt'a çok çok yıllar önce geldim. Defalarca gelmiştim. bin dokuz yüz seksen dört yılında Türkiye'den zorunlu çıkışta, yani bin dokuz yüz seksen sonrası cezaevi şu bu, e, sahte pasaportla seksen dörtte çıktım. O yıllardan Türkiye'ye tekrar dönünceye kadar, seksen dokuza kadar e, Almanya'nın gelmediğim, gitmediğim şehir, şehri kasabası kalmamıştır. Yani şiirlerimi okuyarak dolaştım. Muhtemelen buraya da geldim ama artık hafıza şey yapmıyor, yani tam hatırlayamıyor. E, bu böyle. Bu gelişim <clears throat> çok değerli bir geliş oldu. Çünkü korona günleri bizim yurt dışı bağlantılarımızı da kesmişti. Bu gelişimi ben sevgili Nilüfer kardeşime, arkadaşıma, onun değerli eşi Önal arkadaşıma ve Mehmet kardeşime borçluyum.
Çok çok sevindim hepinizi görmekten. Çok sağ olun.
Onu söylemek isterim ve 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 ve, ve Frankfurt Halk Evi'ne, oradaki arkadaşlarımı da buradan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ee, Ali kardeşim burada, onun lokantasında e, yine Mehmet arkadaşımın örgütlenmesiyle bir toplantımız oldu. Dün değil, evvelsi gün. Ben hani sıradan bir yemek zannediyordum. Bir de baktım doldu orası. Güzel bir sohbetimiz oldu. Dün de Frankfurt Halk Evi gerçekten dolup taştı yani. Onu söyleyebilirim yani. E, çok mutluyum o, o bakımdan. Ama dediler ki bana, hani yine Mehmet hocam şey yaptı, örgütledi. Hani giderken Alevi Kültür Merkezi'ne e, uğrayalım ve orada da kısa bir konuşma başımla beraber dedim. E, iki de uçağım var ama çünkü çünkü büyük bir samimiyetle söylüyorum. Alevi kültürü, Anadolu Aleviliği Türkiye'nin can damarıdır. Can damarı. Eğer Türkiye Aleviliği olmasa Türkiye çoktan kaybolmuştu. Bunu, bak bunu bilerek konuşuyorum. Türkiye Aleviliği bir, bir can damarıdır. Yani şah damarıdır Türkiye'nin. O yüzden sizlerin aranızda olmam benim için büyük bir ya, mutluluktur. Onu söyleyeyim. Çok teşekkür ederim. Davet ettiğiniz için sağ olun. Sağ olun. Umarım ve dilerim ki, umarım ve dilerim ki sadece buraya Frankfurt'a geldiğim gibi hani şiirlerimi okumaya, kitaplarımı imzalamaya gelirim. Meryem Me, Me, Mehtap Hanım'dan da söz alalım. Ben de söz vereyim. Beni davet edin. Sizin yolunuzda olur. Buraya gelelim. Bu güzel toplulukla ben çok daha uzun söyleşi yapmak isterim. Ee, ve tabii şiirler okumak isterim. Kısaca Türkiye'deki bugünkü durum hakkındaki düşüncemi söyleyeyim. Şimdi ben aynı zamanda Cumhuriyet Gazetesi yazarıyım. Bir akademisyenim, üniversite hocalığından emekli akademisyenim ve Cumhuriyet Gazetesi yazarıyım. Dolayısıyla Türkiye'de olup bitenleri herhangi bir aydından daha fazla düşünmek zorundayım. Çünkü yazıyorum. Yani yazdığın şeylerin de bir araştırma sonucu olması gerek. Arkadaşlar, Türkiye tarihinin en kötü zamanını yaşıyor. En kötü. Bu en kötü zaman çok kısaca geçeceğim. Sadece ekonomi değil. Ekonomi korkunç. Onu söyleyeyim, korkunç. Yani orta tabakalı bir Türkiye insanının artık Türkiye dışına çıkma şansı olmadığı gibi şehirden şehire gitmek bile korkunç. Artık arabayı sürerken gözümüz şeyde, ibrede. Eyvah yine benzin ne kadar şimdi dolduracağız. Olacak iş değil. Türk parasının yerleri, yerlerde sürüklendiği bir dönem. Dünyanın en aşağılara indirilmiş parası. Utanç verici. Bulgaristan, Yunanistan, öbür taraftan Gürcistan sömürgeye gelir gibi geliyor. Ve artık yani euro kazanan, dolar kazananlar hiç bahsetmiyorum. Siz kendinizi düşünmeyin. Yani genel olarak batılı insan sıradan biri cebine bin euro koyduğu zaman, iki bin euro koyduğu zaman ki koyabilir yani. Asgari ücretli insan bile bir yılda o parayı biriktirebilir. üç bin euro koyduğu zaman sömürgeye gelir gibi geliyor. Sömürgeye geliyor, sömür. Böyle bir şey. Ben utanıyorum. Yani Türkiye'de fiyatlar yüksek şu bu da yine de yani bir kuruşla olmayacak şeyler yapabiliyor. Bu çok günah. Yani bu ülkeye günah. Ama daha önemli olan şey bence şu. Şimdi onu dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Bakınız, bundan otuz kırk yıl önce bir kitap yayınlandı Amerika'da. Türkçe'ye de çevrildi. Uygarlıklar Çatışması, Medeniyetler Çatışması. Onun yazarı Huntington, yani Pentagon'un hocası, profesörü. Diyor ki özetle, Türkçe'de var bu kitap, Almanca'da tabii ki var. Siz Türkler Batılı olamazsınız. Sizin yeriniz Orta Doğu'dur. Sizin yeriniz orası. Medeniyetler çatışması. Yani Batı medeniyetiyle sizin bir alakanız olamaz. Bununla sonsuzca tartışabiliriz. Batı medeniyetinin temellerinden biri Anadolu'dur. Batı medeniyeti, eski Yunan uygarlığının temellerinden biri Anadolu'dur. Osmanlı İmparatorluğu bile yani İstanbul'un fethinden itibaren geçen süreçte Batı'yla yüz yüze gelmiştir ve Batı'ya da pek çok şey öğretmiştir. Onu da söyleyeyim. Mustafa Kemal'in devrimi ise muazzam bir olaydır. Yani çöken bir imparatorluktan çağdaş bir ulus yaratmış. Bunu da çok konuşabiliriz. Tekrar gelirsem kısmet olur da, yani Cumhuriyet olmasa ne olurdu diye birkaç gün önce Cumhuriyet'te çıkan çarşamba günü yazım var. Cumhuriyet olmasaydı hiçbir şey yok. Türkiye olmayacaktı. Türkiye yoktu yani. Orta Anadolu'da, Anadolu'daki bir miktar işte diyelim ki Türk adını taşıyan topluluk Orta Anadolu'nun birkaç vilayetine sıkıştırılacaktı. Öbür işgal edilen yerlerde Türktü, Kürttü, şuydu, buydu hepsi asimile olacaktı ve İngiliz, Fransız, Yunan, şu bu olacaktı. Zaten birileri çıktı dediler ya keşke Yunanlılar kazansaydı. Böyle adamlar da var. Yani böyle adam. Yani biz bugünkü varlığımızı Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, ateistiyle Cumhuriyete borçluyuz. Ve bizim hepimizin varlığımızın devamı ve yücelmesi, varsa kimlik sorunlarımız tabii var, hepsinin sağlanması Cumhuriyet'in ve çağdaş Türkiye'nin başarısına bağlıdır. Türkiye ilerlerse, güzelleşirse bütün sorunlar inanın çözümlenir. Ama Türkiye çökerse hepimiz çökeriz. Yani Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle. Bunun da e, altını çizelim. Yani böyle bir gerçekle karşı. Şimdi Huntington'dan bahsettim. E, uygarlıklar çatışması. En yeni hadise de B O P, yani Büyük Orta Doğu Projesi. Büyük Orta Doğu Projesi bu Huntington dediğim adamın e, Türkler, sizler, Türkiye'li insanlar batılı olamazın, siz Orta Doğulusunun o, devamı. B O P şu demektir. Yani ben çıktı ya bir başbakan o sırada, şimdi bilmem ne. Ben B O P'un işte bilmem nesiyim. Türkiye'yi Orta Doğu'ya gömmek projesidir. Bak bunu aklınıza yazınız. Milyonlarca insanın Suriye'den şuradan buradan gelmesi de hesaplı kitaplı bir iş. Sadece savaş oldu geldiler hikayesi değil. Yani Türkiye'nin demografik yapısı her şeyi bozulsun. Türkiye, ama Amerika böyle bir Türkiye'yi daha çok arzu eder. Neden? Çünkü hakim olur onu, ona. Yani böyle Atatürkçü, ayakları üstünde duran çağdaş bir Türkiye'den korkar Amerikan emperyalizmi. Batı ise maalesef utanç verici bir şekilde ilgisiz Türkiye'ye karşı. Çok ayıp ediyor. Batı çok ayıp ediyor. Yani bizler, biz Türkiye devrimcileri, bırakın yani Batı'daki bir ülkede, Güney Amerika'da bir cumhurbaşkanı seçilmiş soldan mutluluk duyarız. Batı'da işte sosyal demokrat bir parti, komünist parti biraz mutlu, faşizm üzülürüz. Çünkü biz kendimizi o, o Batı'nın, bu dünyanın bir parçası olarak hissederiz. Batı'nın ise Türkiye umurunda bile değil. Umurunda bile değil. Cehennemin dibine gitsin. Umurunda bile değil Batı'nın. Ve bugün, bugün, bugünkü Almanya için, Fransa için, İngiltere için Türkiye sadece bir göçmen deposu. Sınırını çek, isterse Türkiye yok olsun gitsin. Hiç umurlarında değil. Bu da bir gerçek. Şöyle bitireyim, sizlerin varlığı çok önemli. Yani Türkiye dışında yaşayan bizim insanlarımız, Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle çok önemli. Çünkü sizler Türkiye'yi temsil ediyorsunuz. Hepiniz bila istisna ve Türkiye'nin burada atan kalbisiniz. Yani bunu söylemek isterim. Çok önemlidir varlığınız diyorum. Noktayı koyuyorum, bir şiirle bitirmek istiyorum.
O da şu şiir olsun, şu olsun. Yani burada yakışır bu şiir diye düşündüm. Dün gece de en son okuduğum şiirdi. Şu, bin dokuz yüz seksen yılında Yunanistan'daydım ben. Ee, yani gezi için çıkmıştım. Bu darbeden önceki bir şeydi galiba. Kızım benim yetmiş dokuz doğumludur. Ee, bir yaşlarındaki bir çocuk, Yunan, Yunanlı çocuk annesinin kucağında ağladı arkadaşlarımın evinde. İçimden şöyle bir düşünce geçti. Aynen benim kız gibi ağlıyor diye bir düşünce geçti. Yani ses tonu filan, yüzünün hareketleri. Sonra kendi kendime dedim ki ey Ataol Behramoğlu, sen yani Yunanlı bebek Türk bebekten farklı mı ağlar diye düşünüyordun dedim. Ve şu şiiri yazdım. Bebeklerin ulusu yok. Şu anda Gazze'de öldürülen evlatlara, bütün dünyanın bebeklerine ithaf olsun bu şiir. İlk kez yurdumdan uzakta yaşadım bu duyguyu. Bebeklerin ulusu yok. Başlarını tutuşları aynı. Bakarken gözlerinde aynı merak, ağlarken aynı seslerinin tonu. Bebekler çiçeği insanlığımızın, güllerin en hası, en goncası. Sarışın bir ışık parçası kimi, kimi kapkara üzüm tanesi. Babalar çıkarmayın onları akıldan. Analar koruyun bebeklerinizi. Susturun, susturun, söyletmeyin. Savaştan, yıkımdan söz ederse biri. Bırakalım sevdayla büyüsünler. Serpilip gelişsinler fidan gibi. Senin, benim, hiç kimsenin değil, bütün bir yeryüzünündür onlar. Bütün insanlığın göz bebeği. İlk kez yurdumdan uzakta yaşadım bu duyguyu. Bebeklerin ulusu yok. Bebekler çiçeği insanlığımızın ve geleceğimizin, işte orada duruyor bir tanesi, biricik umudu. Orada duruyor. Onu alkışlayın. Orada duruyor. <laughs> Çok teşekkürler. Arkadaşlar tok açın halinden anlamaz derler ama ben anlarım. Kahvaltıya yumulun.
Sayın Behramoğlu.
Hocam dedi, e, hocam e, bak ben alayım.
Hocam Sayın Behramoğlu.
Buyur.
Sana bir sarılabilir miyim? Her zaman dinliyorum. Canımsın ya. Ha. Sağ olasın.
Yakışık, yakışıklısın ya, öyle yaşlı gibi.
Yok canım, yakışıklı.
Vallahi yakışıklı.
Sen daha çok yakışıklısın. Ben seksen üç yaşındayım. Ben ya- artık yorgunum. Sen, yok sen yakışıklısın.
Sevgili hocam, şöyle sizi dinlemek, sizi ağırlamak burada bizim için büyük bir gurur. Çok çok teşekkür ederiz. Tabii ki bu hiçbir şey değildi. Sadece böyle bir şeydi. İnşallah bir başka zamana mutlaka sizlere büyük, uzun uzun sohbet etmek fırsatı olur. Burada ağırlamak e, şeyler.
Başımla beraber.
Ee, inşallah o günleri yaşarız. Ben e, nacizane küçük bir hediyemiz var, kabul ederseniz e, arkadaşım getirecek, size takdim edecek.
Tamam, teşekkür ederim.
Ve bizim bir e, rozetimiz, eğer kabul ederseniz.
Takalım.
Yaka.
Takabilir misiniz? Var mı orada bir?
Ha?
Seve seve. Orada dursun o. Vallahi çıkarmam da ya, haberiniz olsun.
Tamam.
Yaşa. Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok değerli bir insan, çok anlatmakla bitiremeyeceğimiz bir değer. Türkiye'nin ender değerlerinden ve bizlerle beraber çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun. Güle güle. Sağ olun.
Göklere yükselince bağımsızlık bayrağı doluyor içimize bir yaşama sevinci. Sevgili Cumhuriyet, atanın armağanı, canımız pahasına koruyacağız seni. Yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça. Yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça. Geceler boyu süren bir uzun karanlıktan başardık çıkarmayı aydınlık bir şafağı. Halkın gibi kutlu ve kutsal olan bu aydınlık sabahın Cumhuriyettir adı. Yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça. Yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça.
Cumhuriyet herkesin kardeşliği demektir. Silinsin yüreklerden kin, kuşku ve düşmanlık. Kendi yazgımız şimdi kendi elimizdedir. Yeryüzü bütünüyle vatanımızdır artık. Yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça. Yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça. Yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça. Yüzyıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın. Özgürlük var oldukça.